Arkadaşlar merhaba. Yeni video ile karşınızdayım. Ee, bu videoda Google Classroom'u e, telefonlarımıza yüklemesi ve kullanmasını anlatacağım. Play Store'dan e, Classroom yazıyoruz ve uygulamamız burada, Google Classroom aç diyoruz. Evet, e, daha önce bir e, giriş yapmadıysak başla diyeceğiz. Buradan hesap seçiyoruz. Artı düğmesine basıyoruz. E, sınıf oluşturmayı anlatmıştık. Bu öğretmenlerin yapacağı şey. Şimdi bir sınıfa katılacağız. Burada öğretmenimizden aldığımız kodu, biz daha önce örnek sınıf oluşturmuş. Onun kodunu gireceğim. C Z yedi ve katıl diyoruz. Evet. Uygulamamız açıldı. Sınıfa katıldık. Ee, işte burada sınıfımızın ismi örnek olarak yazmıştık. Örnek olarak arka planda öğretmenimizin seçtiği temayı görüyoruz. Ee, burada öğretmenimizin paylaştığı akış içerisinde ödevler, e, sorular hepsi burada. E, bu aynı zamanda çalışmalar başında da bu e, ödevleri görebiliyoruz. Mesela şurada e, sorumuz vardı. Atatürk'ün e, Atatürk kaç yılında doğdu sorumuz. Çoktan seçmeli hazırlamıştık. İşte cevap olarak bin sekiz yüz seksen bir dedik. Ona istiyor. Gönder diyoruz. Cevap gönderildi. Geri çıkabiliriz şuradan. Çalışmalar içerisinden e, test sorumuzu cevapladık. Şimdi ödevimize bir bakalım. Evet, ödevimiz burada açıldı. Öğretmenimiz dört tane ödev göndermiş. Biz bir tanesini açtık. İşte ödevimizi inceledik. Yapılması gerekenleri yaptık. Hatta bunu biz e, ekran resmi olarak alalım. E, ödev teslimi nasıl gerçekleşecek onu da göstermiş olalım. <clears throat> İşte öğretmenimizin istediği gibi yaptık. Bunu galeriye kaydedelim bu görüntüyü. Geri diyelim. İşte diğer ödevleri de yaptık. Burada çalışmalarımız. Gizli yorum ekle diyor. Burada sadece öğretmenimizin göreceği e, yorumlar. İşte belki anlamadığınız yer sorular olabilir. Burada öğretmenimize yazabilirsiniz. E, ondan sonra yorumumuzu yazdığımızı düşünelim. Ek iliştireceğiz bu uygulamanın. Ödev yaptıktan sonra e, öğrenciler ödev, yaptığı ödevin fotoğrafını çekip buradan yükleyerek öğretmene kontrol ettirmeniz. Yani veliler açısından çalışmanızı teslim etmek istiyor musunuz? Evet, teslim edelim.
Evet, çalışma gönderildi. Çalışmalar ne oldu? E, mor renkliydi, temamız uygun renkliydi. Gri renk aldı. Yani bu ödevin bittiğini gösteriyor. Hem sizin açınızdan bir kontroldür, veliler açısından. E, doğru yanlışlarını görecek. Öğretmeniniz e, sınav sorusu hazırladığında, test hazırladığında online olarak onları e, katılımını görecek. Burada da çalışmalar var. Yani yapmış olduğunuz çalışmalar. Burada tabii sizin adınız yazacak. İşte bu ve soruya vermiş olduğunuz cevap. Burada teslim etmiş olduğumuz ödev. Ee, yanlış olduğunu düşünüyorsunuz. Göndermeyi iptal et diyebilirsiniz. Evet, göndermeyi iptal ettik. Yanlış yer yaptınız. Tekrardan bakın e, uygulama tekrar e, mor renge dönüyor. Bu şekilde güzel bir uygulama olmuş. Ee, İnşallah öğretmenlerimiz e, bu uygulamayı e, velilerle birlikte işbirliği içerisinde uygularlar. Güzel sonuçlar alacağına inanıyorum. Bu, bu videomuz da bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin.